Günaydın, günaydın, mutlu sabahlar hepimize kolaylığıyla, neşesiyle ve ihtişamıyla. Birazdan bağlaç başlayacak. Bağlaçtan evvel her sabah olduğu gibi bugün ben kimim ve hangi büyük görkemli maceraları yaşayacağım diye sorduğumuzda dünün ötesinde başka başka olasılıklara izin vermiş oluruz. Onları talep etmiş oluruz. Peki, tahmin edilebilir işler, tahmin edilebilir ilişkiler, tahmin edilebilirin etrafında dönmek, her zaman tahmin edilebilir olanı seçmekle ilgili neleri farklı algılayabilir, bilebilir, olabilir ve alıp kabul edebilirsiniz bugün içerisinde. Yarın da olur, sonra da olur. Tahmin edilebilen ilişkilere, işlere, şuna buna çekilmenin ötesinde farklı sizin için ne seçebilir, ne olabilir?